Börü Bey'in başı vurularak idamına hükmedilmiştir.
Böyle bir ceza ancak bir haine yaraşır. Seni
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin elli üçüncü bölümü için geri sayım devam etmekte. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Sultan Selahaddin Börü Bey'in önceki bölümde yaptığı hatalardan dolayı onu yargılayacaktır. Ve yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Sultan Selahaddin tarafından Börü Bey idam edilmektedir. Ve daha sonrasında da Börü Bey'in yeğeni Börü Bey'i kurtarmak istemektedir. Tahminlerimize göre yeni bölümde Börü Bey Sultan Selahaddin'in elinden kurtulacaktır. Ve daha sonrasında da Haçlılarla ittifak kuracaktır. Fakat bu tamamen Börü Bey ve Sultan Selahaddin arasında yapılan bir plandır. Bu plan sayesinde Börü Bey Sultan Selahaddin'e düşman olarak önemli hamlelerde bulunacak ve Haçlılar da Sultan Selahaddin'e düşman olan Börü Bey'i kendi saflarına çekeceklerdir. Bu sayede de Sultan Selahaddin Kudüs'ü fethetmek için Börü Bey üzerinden Haçlılara karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Çoğu kişi bu sezon içinde Kudüs fethinin yaşanılıp yaşanılmayacağını oldukça merak etmektedirler. Kudüs fethi bu sezon içinde yaşanılabilir. Yüksek ihtimalle bu sezon dizinin son sezonu olacaktır. Eğer ki bu sezon dizinin son sezonu olur ise en geç sezon sonunda Kudüs fethini izleyeceğimizi düşünmekteyiz. Fakat eğer ki dizinin üçüncü sezonu da seyirci karşısına çıkacak olur ise tahminlerimize göre bu sezon içinde Kudüs fethi yaşanılmayacaktır. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin elli sekiz ya da altmışıncı bölümünde sezon finali vereceğini düşünmekteyiz. Ve eğer ki önümüzdeki bölümlerde Eyyubi Devleti kurulmaz ise yüksek ihtimalle bu sezon içinde Kudüs fethi yaşanılmayacaktır. Birkaç bölüm içinde İsmet Hatun karakterinin kadroya dahil olması gerekmektedir. İsmet Hatun'un gelişiyle birlikte Sultan Selahaddin ve İsmet Hatun arasında siyaseten bir evlilik yaşanacaktır. Ve bu evlilikten sonra da Zengi Devleti yıkılacak, ardından Eyyubi Devleti kurulacaktır diye düşünmekteyiz. Önümüzdeki bölümlerde de kadroya Melik Mevdud'un oğlu dahil olacaktır. Melik Mevdud'un oğlunun kadroya dahil olmasıyla birlikte Sultan Selahaddin'e önemli hamlelerde bulunacağını düşünüyoruz. Çünkü Zengi Devleti'nde hak iddia edecek ve Zengi Devleti'nin başına geçmek isteyecektir. Ayrıca İbelin Kalesi ve Kerek Kalesi'nin fethedilmesi için önümüzdeki bölümlerde Sultan Selahaddin hamle üstüne hamlelerde bulunacaktır. Lakin bu sezon içinde Kerek Kalesi'nin fethinin yaşanacağını fakat İbelin Kalesi'nin şu anda fethinin yaşanılmayacağını düşünüyoruz. Eğer ki dizinin üçüncü sezonu seyirci karşısına çıkar ise İbelin Kalesi'nin fethinin üçüncü sezonda yaşanılabileceğini düşünmekteyiz.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Çok yakında William ve Ibelin Balian'ın kadroya veda edeceklerini düşünmekteyiz. Önceki bölümlerde William ve Prenses Sibylla Lord Guy'ı öldürmek için büyük bir plan kurmuşlardı. Yeni bölümde Lord Guy eski sağlığına kavuşacak ve hamle üstüne hamlelerde bulunacaktır. Ve kısa süre içinde de William'ın ölerek kadroya veda edeceğini düşünüyoruz. Hatta Lord Guy'ın Prenses Sibylla'yı da zehirleyerek öldüreceğini düşünmekteyiz. Çok yakın zaman içinde de Kral Baldwin tahttan çekilecektir ve onun yerine Lord Guy Kudüs'ün başına geçebilir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin elli üçüncü bölümü için geri sayım devam etmekte. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Sultan Selahaddin Börü Bey'in önceki bölümde yaptığı hatalardan dolayı onu yargılayacaktır. Ve yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Sultan Selahaddin tarafından Börü Bey idam edilmektedir. Ve daha sonrasında da Börü Bey'in yeğeni Börü Bey'i kurtarmak istemektedir. Tahminlerimize göre yeni bölümde Börü Bey Sultan Selahaddin'in elinden kurtulacaktır. Ve daha sonrasında da Haçlılarla ittifak kuracaktır. Fakat bu tamamen Börü Bey ve Sultan Selahaddin arasında yapılan bir plandır. Bu plan sayesinde Börü Bey Sultan Selahaddin'e düşman olarak önemli hamlelerde bulunacak ve Haçlılar da Sultan Selahaddin'e düşman olan Börü Bey'i kendi saflarına çekeceklerdir. Bu sayede de Sultan Selahaddin Kudüs'ü fethetmek için Börü Bey üzerinden Haçlılara karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Çoğu kişi bu sezon içinde Kudüs fethinin yaşanılıp yaşanılmayacağını oldukça merak etmektedirler. Kudüs fethi bu sezon içinde yaşanılabilir. Yüksek ihtimalle bu sezon dizinin son sezonu olacaktır. Eğer ki bu sezon dizinin son sezonu olur ise en geç sezon sonunda Kudüs fethini izleyeceğimizi düşünmekteyiz. Fakat eğer ki dizinin üçüncü sezonu da seyirci karşısına çıkacak olur ise tahminlerimize göre bu sezon içinde Kudüs fethi yaşanılmayacaktır. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin elli sekiz ya da altmışıncı bölümünde sezon finali vereceğini düşünmekteyiz. Ve eğer ki önümüzdeki bölümlerde Eyyubi Devleti kurulmaz ise yüksek ihtimalle bu sezon içinde Kudüs Fethi yaşanılmayacaktır. Birkaç bölüm içinde İsmet Hatun karakterinin kadroya dahil olması gerekmektedir. İsmet Hatun'un gelişiyle birlikte Sultan Selahaddin ve İsmet Hatun arasında siyaseten bir evlilik yaşanacaktır. Ve bu evlilikten sonra da Zengi Devleti yıkılacak, ardından Eyyubi Devleti kurulacaktır diye düşünmekteyiz.
Önümüzdeki bölümlerde de kadroya Melik Mevdud'un oğlu dahil olacaktır. Melik Mevdud'un oğlunun kadroya dahil olmasıyla birlikte Sultan Selahaddin'e önemli hamlelerde bulunacağını düşünüyoruz. Çünkü Zengi Devleti'nde hak iddia edecek ve Zengi Devleti'nin başına geçmek isteyecektir. Ayrıca İbelin Kalesi ve Kerek Kalesi'nin fethedilmesi için önümüzdeki bölümlerde Sultan Selahaddin hamle üstüne hamlelerde bulunacaktır. Lakin bu sezon içinde Kerek Kalesi'nin fethinin yaşanacağını fakat İbelin Kalesi'nin şu anda fethinin yaşanamayacağını düşünüyoruz. Eğer ki dizinin üçüncü sezonu seyirci karşısına çıkar ise İbelin Kalesi'nin fethinin üçüncü sezonda yaşanılabileceğini düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Çok yakında William ve İbelin Balian'ın kadroya veda edeceklerini düşünmekteyiz. Önceki bölümlerde William ve Prenses Sibylla Lord Guy'ı öldürmek için büyük bir plan kurmuşlardı. Yeni bölümde Lord Guy eski sağlığına kavuşacak ve hamle üstüne hamlelerde bulunacaktır. Ve kısa süre içinde de William'ın ölerek kadroya veda edeceğini düşünüyoruz. Hatta Lord Guy'ın Prenses Sibylla'yı da zehirleyerek öldüreceğini düşünmekteyiz. Çok yakın zaman içinde de Kral Baldwin tahttan çekilecektir ve onun yerine Lord Guy Kudüs'ün başına geçebilir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.